Bu mu acaba? Bu olabilir. Galiba o. Buz.
Ne oldu?
Seni bekliyorduk uzun yıllardır.
Beni mi bekliyordunuz? Siz kimsiniz?
Biz, daha doğrusu ben doktor.
Ya doktor mu? Yani ne demek doktor? Doktor da kim?
Ben Doktor Tarkan.
Ya ne olmuş yani Doktor Tarkan sen?
Ya bir dışarı çıkarım, sana öyle anlatacağım ya benle.
Geliyorum.
Şimdi biz uzun yıllardır bir örümcek adamın doğmasını bekliyoruz.
Örümcek adamın doğmasını mı bekliyorsunuz? Ne yani ben örümcek... Oo, ben örümcek adamım. Bu ne böyle? Çocuklar gördünüz mü? Resmen örümcek adam olmuşum.
Biz şimdi senin uzun yıllardır doğmanı beklediğimiz için şu an çok heyecanlandık. Senin büyüyüp kocaman olup herkesi yenmen lazım.
Ya ne demek yani, kimi yeneceğim ki ben küçücük bir şeyim, daha yeni doğdum, örümcek adam olarak doğdum, hem de harika bir şey. Çocuklar örümcek adamı seviyorsanız hemen like atın ve yoruma da 5 yazın. Ne duruyorsunuz, yapın.
Bes bes bes, evet. Şimdi senin o olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Seni laboratuvarıma götüreceğim, tamam mı?
Laboratuvarına mı? Tamam gidelim, kontrol edelim. Ben zaten gerçek Spider-Man'im hissediyorum. Baksana bak, fıçık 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 bile koyabiliyorum.
Vay. Bak gerçekten bunları yapabiliyor olman da benim hoşuma gitti. Güçlüsün.
Teşekkürler. Hadi testi yapalım. Tamam ben varım her şeye.
Hadi gel bakalım benimle.
Ya geliyorum. Peki örümcek adam olmak güzel bir şey değil mi yani? Kötü bir şey değil.
Hayır hayır. İyi, iyi örümcek adam olduktan sonra her şey çok güzel olacak. Gel.
Ya tamam geliyorum işte, geldim. Buyur.
Şimdi burası benim laboratuvarım. Bak şimdi burada ortada duran şeyin üstüne geleceksin. Tamam mı? Eğer gerçek örümcek adamsan buradaki ışıklar yanıp sönecek.
Yok artık tamam ama ben birazcık heyecanlandım ya. Burada bir sesler var. Ne bu sesler? Rahatsız oluyorum.
Şimdi bu köyün altlarında, alt kısımlarında canavarlar var. Biz bunlara hiçbir şey yapamadık korktuğumuz için. O yüzden sen bunların hepsini yenmen lazım.
Ya o canavarları var ya, pataklarsam görürler günlerini. Aa burada bir işte. Gel bakalım al hadi. Allah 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 Allah. Gördün mü onları patakladım.
Oo, ne kadar güçlüsün Buz ya. Gerçekten örümcek adam olmayı hak ediyorsun galiba.
Ya hadi gidelim şu testini yapalım doktor o zaman. Burası da mağaraymış zaten, gördün mü?
Evet evet, kocaman bir mağaraymış burası da. İyi ki varsın ya.
Ya önemli değil, hadi gel testi yapalım. Tamam bak ben zaten kendimi çok güçlü hissediyorum. Çocuklar var ya, fena güçlü hissediyorum. Hadi yap testini.
Şimdi ilk önce buradaki lambayı alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Evet. Şimdi bir 3'ten geriye doğru sayacağım. Zıpla, tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1, zıpla.
Zıpladım.
Ah bak sen göremiyorsun ama ben görüyorum.
Ya ışıklar mı yandı yani, ben örümcek adam mıymışım?
Evet evet, gerçekten doğru. Sen örümcek adamsın.
Ya ne oluyor, tamam ben örümcek adam olduğumu hissediyorum demiştim zaten sana doktor, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Gerçekten bu sefer beklediğimiz kişi gerçekten geldi.
Ya tamam tamam, ne yapacağız? Hadi bana bir şeyler öğret, ne bileyim Spider-Man nasıl olunur, beni neden bekliyordunuz falan, hadi.
Şimdi öncelikle Senin büyümen lazım, tamam mı? Bu büyümen için yemek yiyeceksin, yardım edeceksin ve savaşacaksın.
Ya tamam savaşırım da yardım da ederim. Her şeyi yaparım. Ne yapacağımı sadece söyle böyle pa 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 pa. Kapıları bile yumruklarım.
Şimdi ilk önce bak burada koyun ve inekler var. Onları gidip birazcık onlardan yemek al. Birazcık yemek ye. Sonra seni bir yere götüreceğim. Orada da savaşacaksın.
Ya tamam yaparım ki, bak görüyor musun bu koyun inekler dediğin nedir ki? Bam al sana bam al sana bam tek yerler.
Ne kadar kuvvetlisin sen ya Buz.
Ya ne sandın işte, örümcek adam dediğin zaten kuvvetli olur, yanlış mıyım?
Gerçekten çok kuvvetlisin. Şimdi asıl sınavına gidiyoruz. Tam seni büyümeni sağlayacak şey.
Ya neymiş neymiş çok merak ettim, asıl büyümemi sağlayacak şey de neymiş?
Birazcık tehlikeli ama dikkat et.
Ne derim, ne olacak ki, görmüyor musun Tarkan doktor ya, resmen kuvvetliyim. Orada neresi be?
Kötülüklerin ağları.
Ne diyorsun?
Şimdi onun içinde kötülüklerin ağlarının efendisi var.
Kötülüklerin ağlarının efendisi mi?
Evet, ismi biraz tuhaf olabilir. Biz de anlam veremedik ama kendine öyle bir ad koymayı seçti.
Ya şimdi ben onu takla mı attırmam gerekiyor? Yenmem mi lazım?
Evet, sen ona takla attırman lazım.
Ya yaparım ben, Spider-Man değil miyim sonuçta? Baksana bana. Hua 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 yaparım.
Ama birazcık güçlü. O yüzden şimdi ben sana şöyle bir şey yapacağım. Tamam mı? Bekle bakalım.
Ya ne yapıyorsun doktor? Çok merak ettim.
Dur bakalım. Şimdi sen biraz küçük olduğun için buna ihtiyacın olacak. Bunu sana kim yolladı biliyor musun?
Kim?
Serkan.
Serkan mı?
Evet. Serkan sana önceden haber vermek istemiş. Onun çok tehlikeli olduğunu. Al bakalım.
Ya ben var ya doktor, senin kendi Spider-Man olduğumu daha da kanıtlamak için bunu kullanmayacağım bile, al bunu.
Aa, tamam mı? Sen öyle diyorsan ama bak sonra Serkan der. Aa!
Aa, oyun oldu.
Ne oluyor ya? Yine meteor ya.
Ya saldırmaya başlamış olmasın.
Olabilir ya. Bu aralar zaten meteor falan düşüyor. Neyse sen git hadi. Sen git buz. Orada örümcek var, onu yenmen lazım, tamam mı?
Ya doktor tamam, hiç merak etme, şimdi onu tokatlayacağım, pataklayacağım ve görecek gününü, kurtaracağım sizi.
Dikkat et buz, tamam mı? Çok tehlikeli bak.
Ya istediği kadar tehlikeli olsun, ben Spider-Man'im. Spider-Man bana var ya yaklaşamayacak bile. Gel bakalım buraya, radyoaktif misin, queen misin, nesin, bak gördün mü? Ya işte öldürdüm onu, gördün mü? Bak elimde ne var, radyoaktif or diyor.
Dikkat et, tamam mı? Bak o çok tehlikeli bir şey. Onu önemli yerlerde kullanman lazım ama çok sevindim onu yendiğine buz ya. İyi ki varsın.
Evet önemli değil, yapıştırdım. Şimdi ne yapacağım?
Bugün birazcık yoruldun. Bak o elindeki şeye dikkat et, tamam mı? Onu kullanmamaya çalış. Birazcık gidip dinlen. Sonra yarın bir daha görüşelim.
Ya tamam, zaten bu elimdeki neymiş merak etmiştim ama neyse tamam, şimdi uyuyacağım, tamam mı?
Tamam hadi git uyu bakalım, birazcık dinlen.
Of dinleneyim çocuklar, var ya harikaydım. Belki sizin sayenizde bile yenmiş olabilirim. Like attığınız ve abone olduğunuz için de yenmiş olabilirim. Burası da neresi? Neyse ben evime doğru gideyim de uyuyayım. Az hak ettim bunu. Koskoca radyoaktif örümceği yendim. Hadi bakalım, güzel bir uyku vakti şimdi.
Zıbarato.
Acaba uyandı mı Buz ya, bakayım.
Uyandım uyandım.
Buz?
Evet, ne oldu?
Kocaman olmuşsun.
Kocaman mı olmuşum?
Bak kendine.
Oo, bu ne? Rengim biri değişmiş Tarkan.
Kostümün de değişmiş, gelişmişsin.
Evet ama bak hala radyoaktif or elimde.
Dikkat et, tamam mı? Bak onu sana niye kullanacağını söyleyeceğim. Şimdi laboratuvarıma gitmemiz lazım. Birkaç bir şey oldu dün akşam, onu anlatacağım sana.
Ya tamam hadi gidelim gidelim, anlat hadi, laboratuvarında anlat.
Birazcık önemli şeyler oldu. Biraz korkunç şeyler de oldu.
Ya tamam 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 hadi göster.
Gel bakalım. Şimdi bak birazcık korkunç ama anlatıyorum. Dün gece sen uyurken, tamam mı? Ben de burada oturuyordum. Dışarıdan bir ses geldi.
Ne sesi?
Bir baktım bir şey düştü. Bir tane hani gittik ya orada örümceği öldürmeye.
Evet.
Kafamıza meteor düşmüştü.
Evet.
Yine bir şey düştü ve içinden böyle siyah siyah şeyler çıktı.
Ya bu da ne yoksa bu düşündüğüm örümcek sezilerimin hissettiği şey mi?
Bilmiyorum ne olduğunu ama bir anda bana doğru gelmeye başladı. Ben çok korktum, kaçtım. Sonra sabah bir baktığımda yoktu.
Köyün başına kötü bir şey gelirse o var ya görür gününü. Ben kim olduğunu örümcek hislerimle hissediyorum.
Bilmiyorum ama dikkat etmen gerektiğini biliyorum. Ve sana şunu söyleyeyim, o radyoaktif şeyini galiba o kötü şeyin üstünde kullanman lazım.
Yok kullanırım merak etme ama ben sana şunu söyleyeyim mi? O kim biliyor musun Tarkan Doktor? Kim biliyor musun?
Kim?
Kötü Spider-Man.
Nasıl kötü Spider-Man?
Evet gerçekten kötü Spider-Man, ona çok dikkat etmeli. Sen evinde kal ve saklan, tamam mı? Ben onu arayacağım.
Çok korktum ya. Köylülere haber vereyim. Herkes saklansın. Kötü Spider-Man bize ne yapar?
Ya haber ver haber ver ama merak etmeyin, iyisi de burada yani, kurtaracağım sizi.
Dikkat et bu, tamam mı? O galiba buralarda bir yerlerde. Zaten sen onu hislerinle hissedebiliyorsun.
Evet evet hissediyorum, merak etme bulacağım onu. Çocuklar duydunuz mu? Kötü Spider-Man resmen köye dadanmış. Görecek o gününü, görecek. Onu yeneceğimi düşünenler ve bilenler varsa yoruma 7 yazın. Ya bulacağım onu, bulacağım ya işte, görecek gününü. Venom mıdır nedir, kötü Spider-Man midir nedir, görecek. Örümcek hislerim bana var ya burada yakında bir yerde olduğunu söylüyor. Nerede acaba ya, nerede?
Hey buraya bak.
Ha? No, işte sen, seni gidi kötü örümcek adam. Gel bakalım yani sen var ya benim var ne işin var, niye insanları korkutuyorsun?
Korkuturum ben herkese. Ben kötü örümcek adamım. Benim ünümü sen çaldın ve o elindeki radyoaktif benim olması lazım.
Ne? Elimdeki radyoaktifin senin mi olması lazım? Rüyanda görürsün. Doktor Tarkan var ya bunu kimseye vermemem gerektiğini söyledi.
Evet, o elindeki benim olacak, seni kötü, seni kötü. Ben kötü dedim, sen kötüsün.
Ya bak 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 baştan uyarıyorum seni. Çok kötü olur bak seninle savaşırsak, tamam mı? Seni öldürmek istemiyorum bak, sana örümcek adam hislerimi kullanırım.
Hiçbir şey yapamazsan sen örümcek adamsan ben de kötü örümcek adamım.
Bak bana vurma, seni çok pis yaparım. Baştan söyleyeyim sana yani.
Bak örümcek adam hislerimi kullandırtma bana.
O radyoaktifi bana ver.
Hayır vermeyeceğim, görürsün gününü. Bak sana var ya mahvederim işte.
Oo, çok güçlüymüşsün gerçekten.
İşte bu kadar, al sana. Benim mısın, kötü adam mısın, nesin, görürsün arkadaşlar. Gördünüz mü çocuklar, paramparça ettim onu. Of ama var ya kendimi çok yorgun hissediyorum.
Buz!
Doktor Tarkan, Doktor Tarkan. <coughs> Başardım, kötü örümcek adamı yendim. Bak bu da hatta şeyi yani bölünmüş hali.
Ama bunları tamam ben saklayacağım. Aferin sana, iyi misin sen?
Ya, kendimi çok yorgun hissediyorum doktor.
Biraz normal olabilir. Yoruldun zaten. Hem geliştin hem onları yendin. Birazcık dinlen istersen.
Ya bu radyoaktif bir şey vardı ya.
Evet.
Ya savaş esnasında kırıldı o.
Hayır, bu şaka yapıyorum de bana.
Hayır şaka falan yapmıyorum. Kırıldı ve kendimi çok yorgun hissediyorum.
Hemen laboratuvarıma gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk, hemen gel hemen.
Ya tamam gidelim ama dediğim gibi <coughs> kendimi çok yorgun hissediyorum.
Gel benimle gel. Of ya, nasıl kırıldı o.
Ya kırıldı işte, ne bileyim ben, kırıldı doktor.
Gel benimle çabuk.
Geliyorum geliyorum geliyorum, geldim.
Uzan bakayım ne söyle.
Of tamam uzanıyorum işte.
Öksür bakalım.
<laughs>
Of, bu sana bir şey söylemem lazım.
Ya söyleyin doktor.
Radyoaktife ölümcül ve soğan, sen onu kırdın ve üstüne bulaştı. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ya yok artık yani, artık örümcek adamlığım bu kadar mıydı, bu kadar mıydı?
Bunun belki tek bir çözüm yolu olabilir ama o da hiç iyi bir tarafı yok. Kötü örümcek adam şeylerini giyersen belki iyileşebilirsin.
Yani kötü örümcek adam mı olacağım?
Eğer ölmek istemiyorsan başka çaremiz yok.
Yok tamam çocuklar, duydunuz değil mi? Eğer yaşamamı istiyorsa kötü Venom yani kötü örümcek adam olmam gerekiyormuş. Siz istiyor musunuz? Yorumlara yazın tamam mı çocuklar? Beni seviyorsunuz abone olun, like atın. Kötü olayım mı yazın. Sağda çıkan ve solda çıkan videoyu da izleyin. Bay bay.